Babasının sarı papatyası. Kız sen beni ne biçim korkuttun be bu bacak kadar boyunla. Sen büyüyünce ne olacaksın ya? Ha? Yemin ediyorum ben senden korktum ha. Kız aferin işte böyle korkut beni.
Ay canım kızım bak sakın sakın bir daha bize haber vermeden var ya şuradan şuraya gitmeyeceksin tamam mı anneciğim?
Tamam anneciğim.
Vallahi verilmiş sadakamız varmış. Allah'tan helal süt emmiş biri çıktı karşımıza. Yoksa ne olurdu değil mi?
Vallahi öyle, Allah korudu gerçekten. Heh, ben bakarım.
Anneanneciğim, helal süt emmiş ne demek?
Ha canım.
Ha dur anne ben şey yapayım. Şimdi babacığım, <clears throat> e, Türkçemizde böyle ne bileyim bazı kelimeler ikiye ayrılır şey içinde böyle. E, bir böyle hani normal anlamı olan kelimeler böyle hani kelimeyi şey yaparsın. Bir de o anlamının böyle hani normal olmayanı gibi bir anlamı olur böyle kelimenin. Onda şey diye geçer böyle e, hani o anlamlı kelimeler böyle...
Mecaz oluyor.
Mecaz, mecaz. Heh, bak anneannenin dediği gibi mecaz. Şimdi mecaz kelimeler böyle...
Hicaz öbürü.
Heh, Hicaz, Hicaz. Şimdi ikiye ayrılan bu Hicaz'la mecazın kendi içinde o da böyle mecaz, e, o da böyle ikiye ayrılır kelime olarak.
Şimdi ha, o Taksim.
Ha, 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 Taksim işte anneannenin dediği.
Taksim'le Harbiye.
Harbiye'yle Taksim o kelime o.
<laughs> Ay çok şey, kurtuluş her şeyi atlıyorsun. Gel kızım gel, unutmadan anlatayım ben sana ne olduğunu. Lafımı unutturmadan. Bak şimdi, helal süt emmiş demek kalbi iyiliklerle dolu insan demek, tamam mı? Mesela çok güçlü, kötülük yapacak kuvvette dahi olsa asla böyle bir şey düşünmeyene denir, tamam mı? Hep iyilik için kalbi çarpanlara helal süt emmiş denir, tamam mı yavrum?
Ben gibi mi? Ben hiç kimseye kötülük yapmıyorum.
Evet, aynı senin gibi annem, aynı senin gibi. Yalnız bak ne diyeceğim. Ya kalbi çok kötü biriyle karşılaşsaydınız? Düşünebiliyor musun? Ne yapardınız? Allah korusun kaçırsaydı. Ay biz size ulaşamasaydık, çıldırırdık biz, kafayı yerdik artık ne yapacağımızı.
Ay, ay bak anneannesinin kuzusu bak duydun mu? Bundan sonra öyle gezinti mezinti yok tamam mı?
Anneye babaya haber vermeden asla adım atmıyoruz. Değil mi anneciğim?
Tamam anneanneciğim.
Söz. Aa!
Ah Baldız, ne yapıyorsun?
Ay kimler geldi?
Bacanak. Ne yapıyorsun bacanak?
Merhaba.
Sağ ol bacanak, sen ne yapıyorsun?
Annem merhaba güzelim.
Eyvallah.
Anneciğim.
Gel gel Baldız gel. Gel sen şöyle.
Yavrum merhaba canım, sen nasılsın?
Anneciğim nasılsın? İyiyim ben de sağ ol.
Hoş geldiniz. Ne oldu, ne var? Niye suratın böyle? Bir şey mi oldu? Kötü bir şey mi? Ay kötü bir şey var Allah'ım ya Rabbim. Of.
Yok yok telaşlanma anne, bir şey yok.
Ee, babacığım gel biz seninle resim yapalım be. Ha? Böyle bugün Emir'le gezdiğiniz yerleri çizelim. Ne dersin?
Ama sulu boyayla.
Oh. Sulu boyayla yaparız biz hadi.
Söyleme diyeceğim ama. Ay hadi bir seferde söyle Allah aşkına söyle. Çabuk kurtulayım. Evet nedir?
Anne.
Ha? Bulmuş mu? Ne demek bulmuşlar?
Ya basbayağı bulmuşlar işte. Onur bir tane adam tutmuştu ya babamı bulması için. O da o izleri takip ederken babam yerine halamı bulmuş işte.
Sağ olsun.
Ya peki gerçek halamız mı? Yani emin miyiz?
Kızım demek ki eminler ki gelip haber verdiler. Tabii çok da lazımdı. Ölüyorduk halamıza.
İyi de biz bu defteri kapatmamış mıydık ha? Artık baba mevzusu falan açmak yoktu hani.
Haklısınız, kapatmıştınız. Ama işte babanızı ararken ben özel bir dedektif tutmuştum. O da araştırıyordu yani birkaç bilgi buldu. Siz de biliyorsunuz. Ama tabii babanızın yerini bulamadı henüz. Ve o süre zarfında da araştırma yaparken halanızın yerini tespit etmiş.
Onur da bu haberi alınca işte bana söyledi. Sizin de bilmeye hakkınız olduğunu düşündük. Apar topar geldik size söylemeye.
Yani şöyle bir şey var. Biz bu defteri kapatalım dediğimizde hiçbir şey bilmiyorduk. Canımız sıkılmasın, kafamızı takmayalım diye kapatalım dedik. Ya ama şimdi halamızı bulduk değil mi? Belki de defteri yeniden açmamız gerekiyordur.
İyi de onlar giderek bu defteri kapattı zaten. Biz böyle deşeledik, ara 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 defteri tekrar açtık.
Evet ablacığım, evet vallahi doğru söylüyorsun. Katılıyorum ben de sana. Biz bir ayrıca tatile gittik ya, kafamızı dinledik, bütün her şeyimizi boşalttık, unuttuk, kapadık bu defteri. Daha önce bir eksiklik hissetmiyorduk, şimdi de hissetmiyoruz ya.
Evet. Söz tükendi artık. Yapacak hiçbir şey yok. Ne halasına, ne danasına, ne babasına ihtiyacımız yok bizim, tamam mı? Gölge etmesinler, başka ihsan istemez. Bu zamana kadar babanız mı vardı yanınızda? Başınızda şimdi hiç ihtiyacımız yok.
Anneciğim haklısınız. Sizin için bu kadar hassas olan bir konuda bana daha fazla söz düşmez. Hatta... Pardon. Ali Bey, kolay gelsin. Ee, araştırmayı durdurun. Hı hı. Hayır, hayır adres falan istemiyoruz artık. Emeğiniz için teşekkür ederiz. Bir de muhasebeyle görüşürsünüz, tamam mı, ödeme için? Hoşça kalın.
Emir uyudun mu sen? Hmm. Uyumuş. Şöyle uyusun.
Merhaba küçük. Kardeşin mi?
Evet.
Ne yapıyorsunuz kardeşinle?
Evde canımız sıkıldı, dışarıda geziyoruz.
Anne babanız yok mu?
Onlar işte kardeşime de ben bakıyorum.
Çok güzel. Aferin sana. Demek anne babanız yok.
Yani Gülşah uysal, uysal bir kızdır yani öyle gizli kapaklı falan işler çevirmez. Böyle anne kız ilişkimiz de falan gayet iyi. Hayır, benden habersiz de hiçbir iş yapmazdı yani nasıl bunu yaptı aldı Emir'i nereye götürdü bilmiyorum.
Biz size resimlerini verelim olur mu?
Resimlerini aldık eşlerinizden. Şu an üstlerindeki kıyafetleri de biliyoruz.
Yanınızda çocuğa ait bir şey var mı? Giysi olur, oyuncak olur. Araştırmanın ilerleyen aşamaları için lazım olacak.
Ben evden çıkarken bunu almıştım Emir'imle.
Bende de bir tane kalem kutusu gibi bir şey var ama.
Ben getiririm hemen.
Tamam, bekliyoruz.
Aşkım. Aşkım. Sakin ol lütfen. Sana söz veriyorum oğlumuzu bulacağım. Tamam.
Allah Allah. Numarası da yok. Alo buyurun.
Songül Hanım merhaba. Ben telefon numaranızı torununuz Gülşah'tan aldım.
Siz bana bir anlatır mısınız? Kimsiniz? Gülşah'ı nereden tanıyorsunuz?
Gülşah'la Emir'in canı sıkılmış, bir gezintiye çıkmışlar. Dönüş yolunu da kaybetmişler. Bizim mahallede gördüm. Anne babaları çalışıyorlarmış. Gülşah o yüzden sizin numaranızı verdi aramam için. Ben de merak etmeyin diye sizi aradım.
Öyle mi? Ee, tamam hemen geliyorum. Adresinizi verir misiniz? Neredesiniz şu an? Tamam hemen geliyorum ben. Ne olur ayrılmayın çocukların başından.
Bunu nereden göreceğiz şimdi? Burada... Hay! Gülşah!
Anneanne!
Ay annem! Ay Allah! Ay Allah'ım benim! Gülşah! Bebeğim ne yaptın sen anneciğim? Ay Allah! Ay! Olacak şey mi? Ay! Çok sağ olun. Ay! Çok teşekkürler.
Rica ederim. Bir şey
Ay sağ olun, sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Gülşah! Anneciğim ya niye haber vermiyorsun bir? Niye böyle yaptın yavrum?
Emir'le ikimizin canı evde sıkıldı. O yüzden biraz gezmek istedik.
İşte yavrum gezmek istediğin zaman büyüklere söylüyorsun ya. Onu unuttun herhalde değil mi? Yani öldük öldük dirildik. Ne olur. <laughs> Aşağıda benim çiçekçim var. Ne olur gelin size bir hediye yapmak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Benden hatıra kalsın şöyle güzel bir ağaç çiçek varsa bahçede eviniz.
Çok
Yoksa da kahve içelim ne olur.
Çok teşekkür ederim. Bir gün mutlaka gelirim ama şimdi gitmem lazım.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Kahveye çaya ne zaman isterseniz.
Hoşça kal Gülşah.
Çok teşekkürler.
Güle güle.
Binlerce teşekkürler.
Ne demek, rica ederim.
Ne kadar şanslıymışız.
Hoşça kalın.
Allah'ım ya. Aa. Ay. Anneannenin belini de hallettin.
İki gündür burnumda tutuyordu zaten. Niye bırakıp geldim ben?
Abla bıraktığın dediğin kişi babası ama.
Kurtuluş. Kurtuluş niye hala bir haber yok ha? Niye polisten bir haber çıkmadı daha aramadılar bizi? Kaçırdılar mı çocuğu? Kaçırdılarsa niye fidye istemediler hala?
Yavrum fidye için önce aramaları lazım. Fidye ondan sonra şey oluyor. Allah korusun ya ben ne diyorum ne bileyim ben önüm.
Aha Songül anne geliyor. Çocuklar da yanında.
Anne! Gülşah! Gülşah!
Babacığım!
Gülşah evet. Biz geldik. Allah bebeğini salim.
Annem, aşkım, aşkım benim. Annem.
Geldik işte. Ay güzelim benim.
Babacığım.
Oh. Kızım anne. Annem gel. Biraz gezmek istemişler.
Oh.
Bizimkiler.
Gel, gel bebeğim benim. Tamam, tamam yok bir şey.
Öyle hiç sorma.
Anneciğim. Allah sizden razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin.
Ah ah çok şanslıyız. Çok şanslıyız oğlum.
Annem sen ne yaptın? Ay. Güzel kızım benim.
Ay verilmiş sadakamız varmış. Bizim Gülşah kardeşini dolaştırmak istemiş.
Anne.
Anneciğim ne desem boş. Çocuklara sahip çıkamadık. Utanıyorum.
Çocuk böyle bir şey oğlum. Zerre ayırmayacaksın gözünü. Neyse geçmiş olsun hepimize. Ay.
Aşkım. Bir daha böyle bir şey asla olmayacak. Affet beni, oldu mu? Söz veriyorum sana. Oğlum.
Yavrum yapacak bir şey yok.
Aslan oğlum gel bakayım buraya. Aslan oğlum. Koçum.
Oh yaptım mis gibi kahvelerimizi de. Al ablacığım.
Ellerine sağlık ablacığım.
Afiyet olsun canım. Yok anacığım yok. Bunların var ya çocuk bakmaktan böyle kafaları falan yanmış yani.
Evet ya. Bakamıyorlar işte. Neyse bir daha emanet etmeyelim çocuklarımızı. Sonuçta biz çocuk da yaparız, kariyerde.
Değil mi ablacığım? Yaparız ya. Ne öyle bütün gün böyle kasım kasım kasılmalar, gerilmeler falan. Hayır yani iddiayı kazanacağız diye böyle gerilip gerilip durdular ya.
Kazanıyorlarsa da kazansınlar. Neyse en azından bir gün çocuklara bakmış oldular neticede.
Ay evet. Bu ne ya? Alt üstü çocuk bakacaklar bir de.
Kafaları karışık erkek bunlar abla.
Bulabildin mi bir şeyler? Yok. Bakayım. Oğlum var mı bir gelişme, bir haber? Yapma. Tamam biz hemen babanla geliyoruz yavrum. Sen merak etme. Hemen geliyoruz. Gözün seveyim hemen gidelim yürü.
Tamam ben hazırım hayatım, ben hazırım.
Yalnız Betül'cüğümle anneciğim burada kalsın. Lütfen bir bahane üret. Zira onu da ben düşünmeyeyim lütfen.
Ama ben ne diyeceğim? Aa, hayatım ben ne diyeceğim?
Bir şey bul Fikret.
Ben ne diyeceğim?
E, biz çıkıyoruz da.
Aa.
Ne oldu Yıldız'cığım? Aa, birlikte mi çıkıyorsunuz evden? Ay misafiriniz varken.
Maalesef e, öyle oldu Betül'cüğüm, kusura bakma. E, Fikret size nedenini açıklayacak.
Açıklıyorum. Ee, biz çıkıyoruz.
Aa, hayırdır oğlum? Kötü bir şey olmadı ya.
Yani anneciğim aslında kötü bir şey var. Diyebilir miyim kötü bir şey var diye?
Anneciğim, ben Fikret'i doktora götürüyorum. Rutin kontrollerini yaptırmak için. Aslında önemli bir şey yok. Üroloji nedeniyle olduğu için kendisi size diyemedi.
Annecik felaket.
Ya biraz üşütmüşüm.
Emir ve Gülşah kayıp.
Hoşça kalın.
Geçmiş olsun evladım.
Böyle anneciğim böyle bir yaştan sonra özellikle belli bir yaştan sonra rutin kontroller hakikaten çok mühim. Çok önemli yani. Ay çok sıcak artık bu. Ben de kalkayım anneciğim. Müsaadenizi istiyorum. Görüşmek üzere.
Ürolog nereden çıktı Allah aşkına? Bari dahiliye desek.
Kusura bakma ama Fikret ders olsun diye dedim ya. İnsan bir bahane üretir.
Yıldız, ay Yıldız'cığım her şeyi biliyorum. Her şeyi biliyorum çünkü Erol bana mesaj attı. O da Onur'dan öğrenmiş. Ben sizi böyle bir anda kesinlikle yalnız bırakamam. Ben de geliyorum.
Teşekkür ediyorum, yürü.
Ay ay Fikret abi.
Ha Selahattin abi. Heh, bir haber alırsan ara beni, tamam mı?
Yok abi yok. Yer yarıldı içine girdiler sanki. Nereye baktırdıysan bulamadılar.
Hala nasıl bulamazlar ya? Nasıl?
Ya bacanak, ya çocuklara bir şey olduysa? Yemin ediyorum ben yaşayamam ha. Hadi ben yaşayayım diyeyim. Nilüfer yaşatmaz beni, öldürür.
Kurtuluş, kendine gel. Biz o çocukları bulacağız. Duydun mu? Bırakma kendini.
Tamam bacanak, haklısın.
Seher'cim, canım. Kızçelerimizden bir saniye gözünü ayırmıyorsun bak. Lütfen. Ailemize yönelik bir hareket olabilir bu. Neticede köklü bir aileyiz. Tamam canım, öpüyorum.
Oğlum ben konuştum güvenlikle. Her yere adam yiyecekler, kuş uçurtmayacaklar, tamam.
Yine de baksana, şu ellerime baksana.
Onurcuğum. Kurtuluş, çocuklar var mı bir haber, bir, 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 bir ne bileyim bir ipucu falan?
Yok anne. Arıyoruz, araştırıyoruz. Ama bir sonuç yok.
Hayır, nasıl bulamazlar yani bu çocuklar yer yarıldı da içine mi girdi?
Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Ama zaman geçtikçe maalesef kaçırılmış olma ihtimalleri artıyor.
Ay Allah korusun.
Kim? Kim kaçırmış oldu? Kim? Neden olmasın?
Bana ne bakıyorsun canım? Ay üstüme iyilik sağlık, daha neler? Ay ne alakası var bunun benimle?
Çok alakası var Betül. Oğluşum şirketin başına geçtiğinden beri o mükemmel evliliğine sürekli kumpas kurduğunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Ben bütün bu suçlamaları reddediyorum.
Allah Allah! Nasıl reddediyorsunuz ya? Ayrıca siz daha önceden böyle hani ağzınızı yüzünüzü acayip böyle bir makyajla yapıp Emir'in dadısı olmadın mıydınız? He? Ne bilelim Emir'i kaçırmaya çalışmadığınızı?
Ee, yok artık o kadar da değildir diye düşünüyorum.
Tabii ki de o kadar da değildir. Kurtuluş Bey lütfen yengeciğim abartıyorsunuz. Benim annemle değişik kumpaslarda çalışma şansım oldu. Çocuk kaçırmak kendisinin stili değil. Bu kadına bu ithamda bulunmak katı yüreklilik gerçekten.
Allah Allah! Ne bilelim senin de işin içinde olmadığını Erol. Geldim böyle buraya sinsi sinsi. Ondan sonra yalandan böyle hı hı ağlamalar mağlamalar. Ayrıca bir şey diyeceğim. Herkes bilir yani. Suç, iki tane böyle polisiye film seyreden suçlunun suç mahalline geri döndüğünü bilir yani.
Kurtuluş çok çok daha iyi konuştun. Çok iyi konuştun.
Kurtuluş Bey siz mi izliyorsunuz bir tek polisiye? Suçlular izlemiyor mu polisiye? Suçlular suç mahalline gelmeyeceklerini bilmiyorlar mı polisiye izledikten sonra? Lütfen konuşmayalım polisiye, dost kalalım ölesiye.
Fikret bir şeyler yap. Polis çağır tutuklasınlar lütfen.
Anne, anne. Kendine gel. Kurtuluş, sen de. Şu an çok gerginiz. Tamam. O yüzden de sağlıklı düşünemiyoruz. Ne olursa olsun. Yengemin de Erol'un da böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum ben anne. Tamam.
Adam.
Umarım.
Eltin beni şu anda çok üzüyorsun gerçekten. Onurcuğum ben o çocukları kendi torunlarımdan ayırmıyorum.
Ay tamam tamam. Gerginlikten öyle şey olmuş olabilir. Ama yapmazsın herhalde değil mi? Bu kadarını da artık yapmazsın yani herhalde.
Ay pes.
Lale arıyor. Lale arıyor, Lale arıyor. Bir şekilde söylemem lazım. Daha ne kadar bekleyeceğim anne? Onun bilmeye hakkı var yani şu an.
Bacanak ne yapıyorsun yani hani telefonla mı söyleyeceksin?
Ay ay ay. Acaba söylemesen de sütü kesilmese mi kızcağızın? Sonra mı söylesen acaba?
Anneciğim haklısın zaten, o yüzden ben bekletiyorum ama daha ne kadar saklayacağım?
O da doğru.
Kurtuluş sen de haklısın. Gidelim biz yanlarına gidelim. Yüz yüze anlatalım durumu, tamam mı? Öyle telefonda olmaz. Yani yüreğine inmesin şimdi. Annem bir şey olursa amca, baba tamam. Bir şey olursa haberleşiyoruz.
Tamam.
Samet yürü.
Hadi gidelim bacanak biz.
Allah'ım sen bize yardım et ya. Ay vallahi bu da mı gelecekti başımıza şimdi? İyi günler.
İyi günler. Yok ya. Yok yok. Allah sanki bir şey oldu gibi ya. Baksana Onur ne geldi ne de telefonlarıma cevap veriyor. Ya içimde bir huzursuzluk var benim.
Yok ablacığım ne olabilir ki ya?
Aa eniştemler geliyor.
Ha bak geliyorlar işte.
Yanlarında çocuklar yok.
Onur Emir nerede?
Kurtuluş. Çocuklar nerede?
Nünüm biz evde oturuyorduk. Öyle çalışıyorduk yani.
Onur Gülşah nerede? Emir nerede? Söylesene.
Onlar yok.
Nasıl yoklar?
Na, na, nasıl yoklar?
Kayboldular.
Oğlum. Onur nasıl kaybedersin Emir'i? Emir nerede?
Ay ablacığım dur. Ablacığım.
Lale.
Ablacığım.
Aşkım gel.
Lan dur.
Gel aşkım.
Dur dur. Kurtul, kurtuluş nasıl yok?
Tamam yavrum bulacağız, bulacağız.
Bulacağım.
Ablacığım dur sakin ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.